Bugünkü dersimizde Servet-i Fünun soruları üzerinden Servet-i Fünun Edebiyatı'nı genel bir tekrar yapacağız. Ee, hemen hatırlayalım, Servet-i Fünun döneminde özellikle romanın batılı teknik açısından oldukça geliştiğinden bahsediyorduk. Tanzimat ve Ara Nesil'den sonra tam olarak edebi anlamda batılılaşmanın Servet-i Fünun döneminde gerçekleştiğini biliyoruz. Fakat bu dönemde Tanzimat'tan beri sadeleştirilmeye çalışılan dilin geriye doğru gittiğini ve dilin ağırlaştığını, ağır terkiplerin, hatta e, sözlüklerin açılıp da kullanılmayan kelimelerin ahenk kaygısıyla şiire sokulduğunu biliyoruz. Bu dönemde özellikle Parnasizm ve sembolizm edebiyatta etkili oluyordu hatırlıyorsanız. Baktığımızda özellikle tablolar halinde tabiatı e, aktarma ve resimle şiiri birbirine yaklaştırma, tablo altı şiir yazma bu dönemde sık karşımıza çıkan türlerdi ve özelliklerdi. Bu dönemde tiyatro türünün gelişmeye e, çok fazla göstermediğini görüyoruz. Hatta kaleme alınan e, tiyatro eserlerinin nitelik açısından çok da batılı tarzda ya da Tanzimat edebiyatındaki tiyatro anlayışını geçen nitelikte olduğunu söylemek zor biraz. Fakat bu dönemde özellikle gelişme gösteren şiir ve roman bizim ana türümüz olarak karşımıza çıkıyor. Bu dönemin bir diğer gelişme gösteren türünün ise edebi tenkit olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Tanzimat Edebiyatı'nın birinci neslinden itibaren yeni bir edebiyat kurmak için gelenekteki edebi geleneği, edebi geleneği yeren ve edebi geleneğin tamamen sökülüp yerine yeni bir edebiyat konması için e, yazılar kaleme alan yeni bir batılı neslin ortaya çıktığını biliyoruz. Servet-i Fünun döneminde de özellikle bu dönemde romantizm ve realizm, yani hayaliyum, hakikiyum tartışması üzerinden, aynı zamanda yeni batılı türlerin tanıtılması, aynı zamanda ahenk üzerinde durulması, batılı türlerdeki teknik özelliklerin aktarılması açısından Tanzimat ve Ara Nesil'den daha ileri gittiklerini söyleyebiliriz Servet-i Fünun sanatkarlarının. Bunun dışında bu dönemde baktığımızda özellikle başta Ahmet Şuayb olmak üzere, e, İsmail Safa olmak üzere tenkit yazılarının kaleme alınmasında önemli isimler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sorularımıza bakalım, sorular üzerinden gidelim. Ne diyor ilk sorumuzda? bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Hikaye adlı kitabında roman türünün tarihi gelişimi, türleri ve özellikleri hakkında kuramsal bilgileri aktaran yazar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şıklara baktığımızda özellikle burada dikkatimizi çeken Mehmet Rauf ve Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun romanının kurucuları olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda batılı anlamda, gerçek anlamda roman tekniğinin oluşturulması, Ahmet Mithat'ta, Namık Kemal'de gördüğümüz o kusurların ortadan kalkması, yani yazarın kendini okuyucuya hissettirmesi, ders verme gayretinin güdülmesi, kasidelerin nesip teşbik bölümlerini hatırlatan uzun girizgahların olması ve gereksiz betimlemelerin olması, ruh tahlillerine fazla yer verilmemesi, iyilerin çok iyi, kötülerin çok kötü olması, mutlaka e, Romanın sonunun e, mutlulukla bitmesi ya da verem gibi kötü olaylarla bitmesi, yani iyi ya da kötü olarak bitmesi, gerçeklikten daha kopuk olarak ortaya konması, hatırlarsanız Tanzimat romanında ve Arı Nesil romanında kendisini gösteriyordu. Fakat Halit Ziya Uşaklıgil başta özellikle dönemin ruhunu yansıtan Mahir ve Siyah olmak üzere Aşk-ı Memnu, Mehmet Rauf'un Eylül'ü, Kırık Hayatlar gibi romanlar üzerinden biz bu dönemde batılı anlamda gerçek e, Türk Edebiyatı romanının çizgilerinin ortaya konduğunu görüyoruz. Bu e, roman çizgilerinin ortaya konmasında teorik olarak nasıl e, olması gerektiği üzerine de bu roman yazarlarının e, bazı gazetelerde ve Servet-i Fünun dergisinde yazılar kaleme aldığını görüyoruz. Baktığımızda özellikle Hikaye adlı kitabında roman türünün batıda nasıl geliştiğini ve bu türün kuramsal olarak nasıl özellikleri olması gerektiği üzerine duran Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Özellikle on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda başta roman olmak üzere romantizm ve realizm akımlarının etkilerinin görüldüğü türler üzerinde de durmuş ve bunları hayaliyün, hakikiyün olarak adlandırmıştır. Biliyorsunuz hayaliyün romantizmi, hakikiyün ise realizmi e, karşılamaktadır. Bu dönemde baktığımızda zaten Tanzimat döneminden itibaren romantizmin etkili olduğunu, Fransız romantiklerinden etkilendiklerini biliyoruz. Roman ve hikayede de zaten realizm yani hakikiyün etkili oluyor. Hatta bu dönemde hayaliyün, hakikiyün tartışması üzerine birçok yazar kaleme alıyor bazı eserlerini. Bu dönemde de zaten hikaye eseri üzerinde roman türünün genel çizgilerini veren sanatkar Servet-i Fünun romanının öncülerinden Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Bir diğer sorumuza bakalım, ne diyor? Ahmet Rasim ve Ali Kemal'le olan tartışmalarını Kavgalarım adı altında bin dokuz yüz on yılında yayımlayan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımızda hatırlarsanız Servet-i Fünun neslinin biz hastalıklı, umutsuz, e, özellikle karamsar ve sentimentalizm dediğimiz aşırı duyarlılıklara sahip bir nesil olduğunu biliyoruz. Bunu eserlerine de yansıttıklarını biliyoruz. Bu dönemde özellikle başta Ahmet Mithat Efendi'nin dekadanlar tartışmasından itibaren hem kendilerinin karşısında olan yazar ve e, okuyucularla hem de kendi aralarında kalem münakaşalarının olduğunu biliyoruz biz. Özellikle kendi aralarında da anlaşmazlıklara düştüğünü, bu yüzden de bin dokuz yüz bir yılında Servet-i Fünun dergisi henüz kapanmadan bile kendi aralarındaki kopuşlardan dolayı dergiden ayrılanlar olduğunu biliyoruz. Bu dönemde özellikle hatırlarsanız Yeni Zelanda'ya kaçma fikirleri vardı. Yani realiteden kopuş, tabiata sığınma, gerçekten uzaklaşma düşünceleri Servet-i Fünun neslinin ruhunu eserlerine yansıtılması olarak karşımıza çıkıyor. Bu dönemde özellikle Ahmet Rasim ve Ali Kemal ile Hüseyin Cahit Yalçın'ın e, tartışmalarını görüyoruz. Bu tartışmalar edebi boyutta da oluyor. Aynı zamanda kişisel konulara da kaydığını biliyoruz biz. Bunu Kavgalarım adı altında bin dokuz yüz on yılında yayınlayan Hüseyin Cahit Yalçın'dır. O yüzden bu eserin yanına bir yıldız koymakta fayda var. Çünkü Servet-i Fünun neslinin içerisinde özellikle o dönemi yansıtması açısından oldukça önemlidir. Evet arkadaşlar, yeni bir soru.
Baktığımızda burada e, Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanından bahsediyor. Şıklara baktığımda zaten verilen şıkların hepsinin Halit Ziya Uşaklıgil'e ait olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında size Yeni Türk Edebiyatı dersimizin başında söylediğim gibi bir dersimiz özellikle roman, yazar ve roman içerikleri üzerine olacak. O yüzden özellikle batılı anlamdaki türleri ortaya koyan yazarların eserlerini ve içeriklerini ve karakterlerini bilmekte fayda var. Örneğin Tevfik Fikret'in e, hangi dönemde hangi şiirleri kaleme aldığını, örneğin Sis şiirinin neden bahsettiğini, Yağmur şiirinin neden bahsettiğini bilmekte fayda var. Ya da Yakazat-ı Leyliye'nin Cenab Şahabettin'de hangi konular üzerinde durduğunda ya da tekniğini bilmekte fayda var. Bu yüzden de bu dönemin Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf roman içeriklerini ve karakterlerini bilmek bize soruyu çözdürecektir. Sınavda karşımıza paragraflar halinde çıkabilir. Yukarıda verilen e, roman hangisidir ya da kime aittir gibi sorular çıkabilir. O yüzden roman içeriklerini bilelim arkadaşlar. Ne diyor? Annesi vereme yenik düşmüş. Verem dediğimizde bir duruyoruz. Hatırlarsanız özellikle on dokuzuncu yüzyıl e, Fransız romantizminin etkisiyle verem konusunun çok sık işlendiğini biliyoruz. Örneğin İçli Kız gibi ya da e, Namık Kemal'de gördüğümüz Zavallı Çocuk gibi Atayla Şefika'yı hatırlayın lütfen. Bu dönemde özellikle verem temasının işlendiği konular olarak karşımıza çıkıyor. İnce hastalık olarak geçiyor. Özellikle biz roman karakterlerinin aşk ve aşkın verdiği ızdıraplar yüzünden vereme yakalandığını ve eserin sonunda öldüklerini görüyoruz. Hatta bunda Romeo ve Juliet etkisinin oldukça fazla olduğu dikkat çekiyor. Baktığımızda annesi vereme yenik düşmüş ve kendisi de bu hastalıkla uğraşarak yaşam mücadelesi veren genç bir kızın bir aşk üçgeni içerisinde yaşadıklarını anlatan Halit Ziya Uşaklıgil romanın Nevide olduğunu biliyoruz. Şimdi burada özellikle durmamız gereken bir diğer nokta ise Servet-i Fünun romanında özellikle kadın ve genç kız üzerinde oldukça durulduğudur. Fakat burada Tanzimat romanında kadına yüklenen fonksiyonla Servet-i Fünun'da kadına yüklenen fonksiyon eserlerde farklıdır. Tanzimat'ta özellikle Namık Kemal'de gördüğümüz kadının e, vatan uğruna kendisini feda etmesi, erkeğin yanında yer alması, divan edebiyatına gördüğümüz o sadece güzelliğiyle ön planda olan motif olmaktan çıkıp roman karakteri olarak girmesi, her ne kadar aşk unsuru olarak Tanzimat'ta karşımıza çıksa da özellikle Vatan Yahut Siliste'de gördüğümüz vatan uğruna kendisini askere giden Zekiye'yi hatırlayın lütfen. Sevdiği uğruna gitse bile sonunda bunun vatanla bağdaştırmıştı Namık Kemal. Özellikle aile kavramı içerisinde Namık Kemal'in gazetelerde kaleme aldığı makalelerde kadın konusu üzerinde durulduğunu görüyoruz. Yani burada özellikle Tanzimat romanının özellikle birinci nesil anlayışına uygunluk göstererek kadın aile içerisinde ve toplumsal konular çerçevesinde ele alınıyor. Servet-i Fünun'a geldiğimizde ise tekrar biz kadının divan şiirindeki o estetik görünümüne kavuştuğunu görüyoruz. Fakat Divan edebiyatında kadın bir motif olarak karşımıza çıkıyor. Yani sadece kaşı, gözü, beli, boyu, saçı üzerinde durulan, genel olarak ayırt edici bir özelliği olmayan ve bir motif olarak karşımıza çıkan mazmundu kadın hatırlarsanız. Fakat Servet-i Fünun romanına baktığımızda kullandığı taraktan e, piyano çalmasına, özellikle eğitimli olmasına ve bunun e, estetik kaygılar taşıyarak kadının estetik yönünün e, fakat arka planını vererek ortaya konduğunu görüyoruz biz. Bu yüzden özellikle e, kadınlara ait unsurların ve kadına ait eşyaların romanlarda da makalelerde de sık sık dile getirildiğini görüyoruz. Fakat bu toplumsal gayeyle olmuyor arkadaşlar. Burada özellikle kadının e, birey olarak artık eserlerin içerisinde yer alması Servet-i Fünun romanı ile yer alıyor. O yüzden burada genç bir kızın üzerine durması Tanzimat ve Divan Edebiyatı anlayışından oldukça farklıdır. Bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi diyor yazar eser eşleştirmelerinin hangisi yanlıştır? Sınavda bu tür sorular birebir karşımıza çıkmaz. Şimdiye kadar Türkçe'de de, Türkçe öğretmenliğinde de, edebiyat öğretmenliğinde de karşımıza çıkmadı. Ama olur da çıkarsa diye e, ya da aklımıza eserlerin kalması açısından sorulara bakalım. Ne diyor? Kavgalar, e, Kargalar Hüseyin Siret'e ait. Lane-i Melal Hüseyin Suat Yalçın'a ait. Ordunun Defteri Ali Ekrem'e ait. Fani Teselliler Faik Ali Ozansoy'a ait. Fakat baktığımızda Gizli Figanlar Süleyman Nesip'e değil, e, Süleyman Nazif'e aittir. Hani çok ayrıntılı bir soru ama bilmekte fayda var. Yanına bir yıldız koyalım arkadaşlar. Çünkü bu dönemde özellikle kaleme alınan yazar eserlerin çizgisini bilmek açısından önemlidir. Bakalım ne diyor burada? El Cezire Mektupları ve Malum-u İlam adlı eserlerini Abdülahrar Tahir imzasıyla yayımlayan yazar kim oldu, kimdir arkadaşlar? Süleyman Nazif'tir. Burada özellikle e, bu eserin yanında, yazarın yanına bir yıldız koymakta fayda var. Çünkü burada Abdülahrar Tahir imzasının taşınması bizi direkt Süleyman Nazif'e gönderecek. Bu dönemde hatırlarsanız e, takma isimlerle ve imzalarla biz kaleme alındığını görüyoruz. İstibdat döneminin getirisiyle ve şairlerin seçtikleri anlayışa bağlı olarak. Burada eserlerin adlarını bilmesek bile imzadan biz direkt Süleyman Nazif'e gideceğiz. Bilmekte fayda var ayrıntı olsa bile. Ne diyor? Toplumsal ve siyasi olaylara dokunmuş şiirlerinde Gave-i Zalim imzasını kullanan ve onları Gave'nin Destanı adıyla yayınlayan Servet-i Fünun sanatkarı Hüseyin Suat Yalçın'dır. Dediğim gibi burada özellikle Servet-i Fünun sanatkarlarının gazete ve dergilerde kullandıkları imzaları bilmek oldukça önemli. Bu yüzden biz direkt, direkt Hüseyin Suat Yalçın'a gideceğiz arkadaşlar.
Bunun dışında bir diğer sorumuza baktığımızda ne diyor? Hangisi Halit Ziya Uşaklıgil tarafından kaleme alınan bir tiyatro eseridir demiş. Biliyorsunuz Servet-i Fünun döneminde tiyatro türünün gelişme e, göstermediğini görüyoruz. Bu dönemde kaleme, kaleme alınan tiyatro eserlerinin teknik açıdan ve konu açısından Tanzimat'ın gerisinde kaldığını söyleyebiliriz. O yüzden bu dönemde kaleme alınan tiyatro eserlerini ezbere bilmenize gerek yok. Fakat Füruzan, Fare gibi eserlerin Halit Ziya Uşaklıgil tarafından kaleme alınan tiyatro eserleri olduğunu biliyoruz biz. O yüzden buraya e, Halit Ziya Uşaklıgil'e ait olan tiyatro eserlerini kaleme alalım. Bunun dışına baktığımızda bir diğer Halit Ziya Uşaklıgil tiyatro eseri ise Kabus'tur. Bu üçü dışında karşımıza Halit Ziya Uşaklıgil ile ilgili tiyatro eseri çıkmaz. Bunun dışında e, bu dönemde kaleme alınan tiyatro eserlerinden çok roman, hikaye, makale ve şiir üzerinde durmakta fayda var. Bakalım. Yukarıdaki parçada özellikleri verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Sınavda bu tür sorular çıkabilir arkadaşlar. Biz anahtar kelimelerden hareket ederek doğru şıkkı bulmaya çalışacağız. Ne diyor? Ali Ekrem tarafından kaleme alınmış dört fasıllık bir dramdır. Demek ki şıklarda tiyatro arayacağız. Dediğim gibi tiyatro konularının Servet-i Fünun'da tiyatronun sınavda çıkma ihtimali çok yüksek değildir. Ama bu adamlar sınavda karşımıza böyle bir soru sorarlarsa aklımızın bir yerinde bulunmasının faydası var. Zaten bu tür soruları konunun arkasından çözmemizin nedeni genel hatlarıyla ve önemli eserler üzerinden gidiyoruz. Fakat sorularda karşımıza çıkma ihtimali düşük ama çıkabilecek olan sorular üzerinden de adını duymadığımız eserlere bakıyoruz. Ne diyor? Ali Ekrem tarafından kaleme alınmış dört fasıllık dramdır. Şimdi aklımıza Ali Ekrem'in tiyatroları gelecek aklımıza. Eserde olaylar İstanbul'da geçmektedir. Şimdi bu ayırt edici bir özellik değil. Çünkü biz biliyoruz ki Milli Edebiyat döneminde, hatta Çalı Kuşu'na gelene kadar edebi eserlerin İstanbul dışına, Anadolu'ya geçmediğini görüyoruz. Hatta baktığımızda e, Servet-i Fünun romanında genellikle konak içinde sınırlı kalmış ve zengin e, aile evlerinde sınırlı kaldığını görüyoruz biz. Yani İstanbul'dan daha dar bir çevrede de geçtiğini görüyoruz. O yüzden İstanbul'da varlıklı bir ailenin yaşadığı mekanın ayrıntılı olarak tasvir edilmesi ya da varlıklı bir ailenin evine geçmesi bize soruyu çözdürecek bir ifade değildir. Ne diyor? Varlıklı bir ailenin yaşadığı mekanın ayrıntılı bir tasviriyle başlayan eser, Adnan Bey ve ailesi etrafında gelişen olaylardan oluşmuştur. Tabii ki de Adnan Bey ve ailesi dediğimizde aklımıza hemen Aşk-ı Memnu gelmeyecek. Çünkü Ali Ekrem'e ait diyor. Aşk-ı Memnu biliyorsunuz Halit Ziya Uşaklıgil romanı ki burada bize bir dram dediğine göre tiyatro soruyor. Cari, cariyeler, halayıklar, uşaklarla birlikte bir ailenin öyküsü anlatılmaktadır dediğimizde hemen biz Bariya'ya gideceğiz. Yani çıkma ihtimali olan bir eser değildir ama aklımızın bir yerinde bulunsun arkadaşlar.
Bir diğer sorumuza bakalım. Nedim ve Lale Devri adlı tiyatro eseri ile Osmanlı tarihini tiyatroya uyarlayan Servet-i Fünun yazarı dediğimizde Faik Ali Ozansoy'a gideceğiz. Çünkü biz hatırlarsanız e, Servet-i Fünun neslinde tarihi bir duyarlılık olduğunu görmüyoruz. Ancak e, Meşrutiyet yılından sonra bireysel olarak Servet-i Fünun sanatkarları tarih konularına yönel, yönelebiliyorlar. Onda da hepsi değil. Bu dönemde özellikle tiyatro eserinde Nedim ve Lale Devri üzerinden Osmanlı Devleti'nin tarihine yönelilmesi oldukça dikkat çekici bir konu. Sınavda çıkabilir arkadaşlar. O yüzden bu eserin yanına yıldız koymakta fayda var. Nedim ve Lale Devri Faik Ali Ozansoy'a aittir diyebiliriz. Bakalım Namık Kemal, Mehmet Akif, İki Dost ve Fuzuli adlı monografileri kaleme alan yazar kimdir demiş. Bu dönemde özellikle ister o dönemde olsun, ister Servet-i Fünun dağıldıktan sonra olsun biz monografiler, biyografiler, anılar yayınladıklarını biliyoruz. Mesela Halit Ziya Uşaklıgil'in kırk yılı oldukça önemlidir. Bize dönemin anlatılması ve dönemin aydınlatılması açısından oldukça önemlidir. Baktığımızda özellikle Mehmet Akif Ersoy, Namık Kemal, Ziya Paşa ve Namık Kemal hakkında monografiler kaleme alındığında Süleyman Nazif'e gideceğiz. Yanına yıldız koyalım. Çıkma ihtimali olan sorulardan birisidir. O yüzden bu dönemde farklı türlerde kaleme alınan eserler açısından ve monografinin nasıl yazılması gerektiğini göstermesi açısından oldukça önemli bir eserdir. Ne diyor? E, tenkit sahasında kendini gösteren yazar demiş. Şimdi tenkit dediğinde öncelikle bir duruyorum Servet Fünun'da Ahmet Şuayb aklıma gelecek. Ama burada eserlerin adlarını vermiş. Nedir bu eserler? Mülazat-ı Edebiye ve Muhakemat-ı Edebiye adlı eserleriyle dediğimizde Peyami Safa'nın babası İsmail Safa aklımıza gelecek. Şimdi bu dönemde özellikle kaleme alınan tenkit yazıları oldukça önemli demiştik. Ve bu dönemde gelişen önemli türlerden birisi tenkitti. Biz biliyoruz ki özellikle Namık Kemal'in e, kaleme aldığı eserlere baktığımızda, tenkit eserlerine baktığımızda Tanzimat tenkidinin gelişmeye gösterdiğini görüyoruz. Örneğin e, Lisan Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülazat-ı şamildir ya da e, Celal Mukaddimesi ya da Renal Müdafaanamesi gibi eserlerinde ve eserlerinin ön sözleri dediğimiz mukaddimelerinde edebi görüşleri ortaya koyuyordu. Hatta o meşhur Celal Mukaddimesi'nde divan edebiyatındaki kadının Gulyabani'ye benzetilmesini hatırlayalım lütfen. Daha sonraki dönemlerde özellikle Servet-i Fünun dönemindeki tenkitte ise batılı anlamdaki tenkitin sınırlarının çizildiğini görüyoruz. Ve bu dönemde hayaliyum, hakikiyum, parnasizm, sembolizm, dekadanlık gibi ya da hikaye, roman, şiir türlerinin nasıl olması gerektiği gibi makaleler ve çevirilerle oldukça önemli tenkit yazıları kaleme alıyorlar. Bunları özellikle gazete ve Servet-i Fünun dergisinde, gazetelerde ve Servet-i Fünun dergisinde ya da müstakil olarak yazdıkları kitaplarda kaleme alıyorlar. Bu yüzden Mülazat-ı Edebiye ve Muhakemat-ı Edebiye adlı eserler oldukça önemlidir ve İsmail Safa'ya aittir. Yanına yıldız koyalım arkadaşlar. Çünkü bu dönemde tenkit önemlidir.
Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Şimdi burada bir şiir kitabından bahsetmiş. bahsetmiş. Biz şiir dediğimizde, Servet-i Fünun şiiri dediğimizde aklımıza Cenab Şahabettin ve Tevfik Fikret gelecek hatırlarsanız. Fakat burada özellikle Huzma Safa, Safa'dan zaten geleceğimiz yer belli ama Mağdure-i Sevda, Mevlid-i Pederi Ziyaret ve Mesihiyat gibi kitaplarda şiirlerini toplayan Servet-i Fünun sanatkarı Peyami Safa'nın babası İsmail Safa'dır. Bize burada bu eserlerin adlarını bilmeseniz bile Huzma Safa'dan zaten İsmail Safa'ya gitmemiz gerekiyor. Birebir böyle eserlerin üzerinden sınavda çıkabilir mi? Tabii bu şekilde çıkmaz. Paragrafın bir yerinde bu eserler hakkında bilgi verir. Paragrafta tanıtılan Servet-i Fünun sanatkarı kimdir diyebilir. Bu yüzden de hani burada bir eserden, bir anahtar kelimeden biz cevaba gideceğiz. Huzma Safa bize burada İsmail Safa'yı götüren anahtar kelimedir. Bir diğer sorumuza bakalım. Son sorumuza bakalım. Ne diyor? Bize bir şiir vermiş. Şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım şiire. Adacıklar gibi satında yüzen ebre hevam, sazların zilli kesifinde o bidat binam, kaynaşan mahşeri müntin acı bir haşiyetle. Titretir kalbi fakat kurtulamaz gözleriniz. Nazar etmekten o mirat-ı sel, sem alude yine. Sizi bir cazibe almış gibidir pençesine. Şimdi burada bu esere baktığınızda Tevfik Fikret'in gaye-i vücuduna ait olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Tevfik Fikret'in Gaye-i Vücut adlı şiiri oldukça önemlidir. Özellikle Fikret'in karamsarlığını ve umutsuzluğunu yansıtması açısından insanın vücudunu bir gaye kuyusuna benzetmesi ve bunun üzerinden karamsarlığı vermesi oldukça önemlidir. Şimdi baktığımızda özellikle dilinin terkipli olması, ağır olması, özellikle uzun tamlamalardan oluşması bizi direkt Servet-i Fünun dönemi dil özelliklerine götürdüğünü görüyoruz. Karamsarlık ve kötümserlik temi hakimdir. Çünkü burada diyor ki kalbi titretmesi, gözlerinin kurtulamaması, kaynayan mahşeri müntin, acı bir haşyet. Bakın burada geçen özellikle e, kalbi titretme, pençe. Gördüğünüz gibi burada özellikle karamsarlığa ve ümitsizliğe götüren kelimeler var. Biz direkt verilen parçayı anlayamasak bile, Türkçe Türkçesine çeviremesek bile burada geçen kelimelerle biz özellikle karamsarlık ve kötümserlik temine götürdüğünü görüyoruz. Zaten birinci e, A şıkkında verilen cümleden zaten Servet-i Fünun dönemi dil özellikleri gösterdiği için karamsarlık ve kötümserlik olabilir diye düşünmeliyiz. Aruz vezniyle kaleme alınmıştı. Zaten hatırlarsanız e, özellikle Servet-i Fünun dağıldıktan sonra kaleme alınan Şermin gibi eserler dışında Servet-i Fünun sanatkarlarının aruz vezni dışında başka bir vezin kullanmadıklarını görüyoruz. Hatta serbest müstezatı ortaya koyuyorlar hatırlarsanız. Bazı vezinlerin yerlerini değiştiriyorlar. Yeni vezinler ortaya koyuyorlar ki Abdülhak Hamit Tarhan'la başlamıştı bu, biliyorsunuz bu e, anlayış. O yüzden burada vezin, aruz vezniyle kaleme alınması şaşılacak bir durum değil. Çünkü bu dönemde henüz e, hece vezninin ya da serbest e, veznin kullanılmadığını görüyoruz. Nazım şekli divan geleneğinden gelmişti. Şimdi nazım şekline baktığımızda ne dörtlüklerle ne de beyitle yazılmış. Üç e, mısradan oluşuyor. Bu da bize terze rima, otto rima, sone gibi üç mısralık e, ya da bentlerle yazılan ifadelere götürecek. Bu bir dursun. Ahenk, asonans ve aliterasyonlarla sağlanmıştır. Asonans neydi arkadaşlar? Ünlü tekrarlarıyla ahengin sağlanması, aliterasyon da ünsüz tekrarlarıyla. Hatırlarsanız e, Servet-i Fünun şiirinin en önemli özelliklerinden birisi şiiri musikiye ve resme yaklaştırmaktı. Musikiye yaklaştırmalarının nedeni şiirde estetik bir kaygı gütmeleri ve ahenge önem vermeleriydi. Bunu hem aruz vezniyle sağlıyorlardı hem seçtikleri konuyla bağlantılı olarak seçtikleri vezinlerle, hatırlarsanız Fikret'in Yağmur şiirini küçük muttarit muhteriz zabelerden feulün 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 feul veznini kullanıyordu. Burada da özellikle a'ların çok kullanılması, aynı zamanda k'lerin kullanılması asonans ve aliterasyonlara götürüyor. Fakat nazım şekli divan edebiyatından değil, tamamen batılı bir nazım şekli olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.